Gençlik ve sıhhat en bariz gaflet unsurudur bunlar. Yani insan gençliğinde yaşlandıkça biraz, hani ve ca'an nedir'de iki tevcih var. Birisi peygamberin gelip, yani sizin konumunuz her şeyi ve gideceğiniz yeri, hedefini gösterdiği halde, fakat Allah Celle Celaluhu onu sizin idrakinizin zaafına tam bırakmıyor. Aynı zamanda bir de nezir gönderiyor. Bir peygamberle de tembihte bulunuyor. Fakat bu nezire verilen manalardan bir tanesi de veca'an nezir diyor ya Kur'an-ı Kerim. O da insanın hastalıkları gibi, insanın yaşlanması gibi, saçının başının ağarması gibi, elinin ayağının titremesi gibi, parmaklarının hassasiyetini kaybetmesi gibi. Artık yolculuk var diyor bütün bunlar. Yolculuk var yarına var ya bir şeyde, bir bestede. Her şey yarına yolculuk var diyor ona. Fakat gençlikte insan güçlü, kuvvetli böyle ölümü çok uzak görüyor. Yani böyle sürpriz bir şey olur belki, bir trafik kazası olur, bir bilmem kanser olur, bir bilmem onulmaz bir derde maruz kalır bir yerden, bir virüs kapar, bir yerde bir ters kurşuna maruz kalır filan. Hani bunlar da uzak ihtimaller. Onun için epey bir zaman var önümüzde daha bizim. Onu düşünmeye gerek yok. İşte bu da bir gaflettir. Sıhhat da bir yönüyle kendisini sağlıklı gördüğünden dolayı ölümü çok uzak görür. Bu da ayrı bir şeydir. Böyle mali imkanların çok olması, rahat aynı zamanda hayatı rehavet içinde geçirme, Allah çoluksuz çocuksuz etmemeli yani. Vefalı eşten mahrum bırakmamalı, vefalı evlattan mahrum bırakmamalı. Fakat onların gaye hayal haline gelmesi onlar. O cıvıl cıvıl çoluk çocuğun içinde bir insan görmesi gerekli olan şeyleri bazen göremez. O da ayrı bir gaflet.